Ulan Serkan amma da turva isi ya.
Ha?
Eranton suravucu.
<laughs> Anlamadım.
Ulan bak aksaven.
Yok, burnuma su kaçtı.
İyi keyif yapıyor ha. Kurbağa gibi yüzüyorsun lan, kurbağa gibi. Sudan çıktığın yok be. Nasıl su, güzel mi? Su güzel mi su?
Çok güzel.
Ben de geleyim diyorsun yani.
Gel.
İyi. İyi hadi geliyorum. Hop.